Tekrar selamlar. Bu sefer ben 2 haftalık saha çalışmaları sonrasında gözlemlediğim sorunların çözümüne yönelik kişisel görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Bu bizim grubumuz olur, farklı bir grup olur. Yönetime gelecek arkadaşlarımız için hem akademik kimliğim hem de Teknokent'te bir girişimci olarak çalışan bir ekibin ve girişimin ortağı olarak bu paylaşımlarımı yapmak istiyorum. Söz verdiği için de divana çok teşekkür ediyorum. Öncelikle deprem konusu gerçekten ve şehrin bu anlamdaki güçlendirilmesi, dirençli konusu çok gündeme getiriliyor son yıllarda. Bir afet planı var, çalışmaları başlatılan. Merkez Efendi'de mevcut durum analiziyle ilgili birinci aşama risk analizleri tamamlanmış durumda Altı Mahalle'de. Hızlı bir şekilde bizim meslek örgütü olarak bu yapıların güçlendirilmesi ya da yıkılması ile ilgili süreçleri başlatmamız gerekiyor. Bunun için de gerçekten güçlendirme projesi yapabilecek üye sayımızı arttırmamız gerekiyor. Yani üniversitede evet çok deneyimli ehil hocalarımız var ancak onlar nereye kadar yetebilirler? Bu şehir kent merkezinde binler değil, on binler değil, yüz binlerce insan yaşıyor bu riskli olarak tanımlanan bölgede. Dolayısıyla bu konuda hem projelendirme hem de uygulama aşamasında hizmet üretebilecek meslektaşlarımızı bir an önce piyasaya sunmamız gerekiyor. Tabii bunun bir de finansman ayağı var. Maalesef ülkemiz gerçekten çok ekonomik anlamda zor bir dönemden geçiyor. Umarız üstesinden geleceğiz. Ben mesleğe ilk başladığım 90'lı yıllarda böyle yüksek enflasyonist bir ortam yaşamıştım. Belki birçoğu abilerimiz, büyüklerimiz bunu çok iyi biliyorlar neler yaşandığını ama genç arkadaşlarımız bu ortamın nasıl bizlere öğüttüğünü inanın 1-2 yıl içinde göreceksiniz. Çok kötü bir süreçten geçiyoruz bu anlamda. Ama meslek sorumluluğumuz anlamında güçlendirme konusunda mutlaka biz 1866 üyemizden en az 100'e yakın üyemizi bu konuda yetkin hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için genel merkezle görüşmemiz lazım, çevre şehircilikle görüşmemiz lazım, mevcut yönetmelik var. Burada biraz sahaya inmesi lazım mühendis arkadaşlarımızın. İkincisi gerçekten sürdürülebilirlik, karbon ayak izi, birçoğumuz güncel koşuşturmalarımız içindeyiz. Biz akademik olup biraz daha dışarı çıkıp bazı değerlendirmelere bakıyoruz ama denizde inşaat sektörü sadece deniz değil, Türkiye'de vahşi bir sektör aslında baktığımız zaman. Doğayı tahrip ediyoruz, kentimizi, bütün sosyal dokumuzu, yaşam alanlarımızı inanın çok medeniyeti geliştirirken bir yandan da bazı şeyleri yıkıp bozmaya devam ediyoruz. Bizim yöreselde başlayıp, yerelde başlayıp inşaat sektörünün çevresel etkilerini sunacak bir raporu mutlaka oluşturmamız ve gelecek nesillere çevreyi koruyarak, daha az kirleterek, sosyal yaşantıyı daha da kalitelendirerek aktarabileceğimiz Bir raporu ortaya koyup bununla ilgili bir eylem planını oluşturmamız gerekiyor. Bunun yanında kentsel dönüşümle ilgili olarak başlanacak süreçte rezerv alanla ilgili tabii ki çok tartışılabilir. Burası yeri olmadığını düşünüyorum ama yıkım süreci başladığı zaman agrega geri dönüşüm tesislerini özel sektörde faaliyet gösteren üreticilerle, beton ve agrega sektöründeki arkadaşlarımızla çalışıp mutlaka buna hazırlıklı olacak bir şekilde harekete geçmemiz lazım. Belediyenin bu tarz bir tesisi var mı bilmiyorum. Varsa da bilgisizliğimden dolayı özür dilerim. Varsa belediyeden bir arkadaş. Ama benim baktığım, taradığımda Denizli'de bir geri dönüşüm agrega tesisi yok. Varsa bilmiyorum. Bir diğer konu gerçekten kamuda çalışan meslektaşlarımızla ilgili, özel sektörde var. Mobbing konusunda bilinçlenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili mutlaka odamızın bizim tanıdığımız bir uzman arkadaşımız var. Süre kısıtlı olduğu için bunu bir proje olarak sunmadık ama hem baroyla görüştük bu konuda. Mutlaka odamızda kamu çalışanları ya da özel sektör çalışanları arkadaşımıza mobbingin ne olduğunu, maruz kaldıkları uygulamaların gerçekten de haklıyken haksız duruma düşmememiz için bu bilgilendirmeyi yapmamız, arkadaşlarımızın hukuki anlamdaki önerileri de çok değerli. Bu desteği özel sektör, kamu tüm çalışanlara sağlamamız gerekiyor. Son derece önemli diye düşünüyorum. Aslında daha çok şey var ama kürsüyü çok işgal etmek istemiyorum. Kendi 30-32 yıllık tecrübem ve sahadaki 2 haftalık gözlemlerin sonucunda da mesleğimiz için bu adımların önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.